Bu mektubu okuyunca duygularım bir ok gibi saplansın meleğimin kalbine. Yok, vazgeçtim, ok olmaz. Ok acıtır. Haydi bismillah.
Behçet, ne işin var lan senin burada?
Paspas kaymış da enişte, onu bir düzelteyim dediydim.
Paspas mı? Ne paspas? Paspas mı var oğlum burada?
He, yok değil mi? O zaman alın bir tane paspas enişte, ona da ben söyleyeyim. Çamur olmuyor mu buradan içeri girerken?
Ne diyorsun oğlum sen? Ne karışıyorsun lan sen? Bir şey karışıyorsun değil mi? He? Ne var arkanda?
Bir şey yok enişte.
Diğer elinde.
O da boş enişte, bir şey yok. Aha.
Ah.
Merhaba Fidan Hanım.
Merhaba Behçet.
Nere böyle cümbür cemaat?
Sana ne?
Allah Allah ya Taner abilere gidiyoruz. Hep beraber herkes toplayın gelin sürpriz var dediler.
İnşallah öyle uykumu böldüklerine değecek bir sürprizdir.
Böyle güzel aile toplantıları için uykunu feda etmeyeceğin de ne zaman edeceksin küçük enişte? Çok şanslısın. Aile güzel şey.
Sen de gel istersen oğlum. Gide gel aileden biri gibi oldun zaten sen de.
Oldum değil mi? Öyleyim yani.
Yakında evlatlık alacağız zaten seni.
İnşallah.
Neyse hadi daha fazla uzatmayalım. Gidelim, geç kaldık hadi.
Hadi hadi.
Hadi hadi yürü annem.
Anneciğim dikkat.
Kolay gelsin Abdullah dede.
Ali, hoş geldin oğlum. Geç içeri, üşüme istersen.
Oturmaya gelmedim dede. Babam dedeni al da gel dedi.
Hayır olsun inşallah. Kötü bir şey yok değil mi oğlum?
Merak etme dede, kötü bir şey yok. Bir sürprizimiz var dediler.
İyi o zaman hadi. Babanları bekletmeyelim.
<laughs> Oo, Seferoğulları tam gardı buradasınız. <laughs>
Evet.
Ya Taner niye çağırmış bizi? Size haberiniz var mı?
Yok Cemile yenge biz de bilmiyoruz hiçbir şey. Sadece sürpriz var dedi.
Ha. Selman yenge yoksa erken doğum yapmış olmasın ya? He?
Ya ağzına yel alsın Ramazan ya. Benim yeğenim tam zamanda doğacak. Erken falan doğmayacak yani.
Ne doğumu ya? Biz Taner'in asker uğurlamasına gelmedik mi?
<laughs> Babam o biraz geride kaldı ya.
Sünnet. Sünnetine geldik.
Neyse neyse öğreniriz şimdi. Ha.
Gelmişsiniz hepiniz.
Ana doğurmuyor.
Selma gülüm, Taner ne diyecek bize ya? Vallahi çatladık meraktan.
Vallahi bilmiyorum ki bana da bir şey söylemedi. Öğreniriz herhalde birazdan.
Ha. Araba geliyor.
Geliyor.
He. İrfan amca var yanında da.
He. Ne oldu ya?
Aha.
Vallahi yürüyor.
İrfan amcam yürüyor mu yoksa ben rüya mı görüyorum ya?
Ha vallahi yürü. Abi biliyordun değil mi? Biliyordun, söylemedin bize.
E oğlum söyleseydim bu anın büyüsü kaçardı değil mi?
Maşallah.
Maşallah ya.
İrfan'ım. Sen yürüyorsun. Rabbim dualarımı kabul etti sonunda.
Ya abi, ben sana demedim mi iyileşeceksin diye? Bu kadar da karalar bağladıydın.
Çok şükür Hüseyin, çok şükür. Bugünleri de gördük.
Yalnız burada baba oğul çok iyi organize olmuşsunuz. Yani biz 40 yıl düşünsek aklımıza gelmezdi sürprizin bu olacağı. Ama ayrıca benden de sakladığınız için kırılmadım değil. Haberin olsun.
Hiç kırılma ya. Bizim de haberimiz yok. Bunlar abimle plan yapmışlar. Bize de söylemediler Allah.
Ne yapayım oğlum? Taner dedi, söyleme kimseye abi dedi.
Sana hiç yakıştıramadım amcaoğlu.
He vallahi biz senden bir şey saklıyoruz mu?
Hiç.
Durun la tamam, teker teker gelin Allah Allah. İşte böyle aynı anda hep beraber öğrenin istedim. Ya mutluluğunuz katlansın istedim. Ne var, sürpriz yaptık ya.
Tamam oğlum tamam, didişmeyin daha fazla. İrfan Bey iyileşti ya. Gerisi mühim değil.
Tabii aynen öyle ya. Sonuçta önemli olan ailecek burada huzur, mutluluk, sağlık içinde yaşamanız değil mi?
Senin şimdi tedavin bitti mi oğlum?
Ya baba iki kere daha gideceğim işte. Ondan sonra tamam. Sonra da artık yoluma giderim.
Nasıl? Yoluma giderim derken nereye gideceğim baba?
Nereye gidiyorsun oğlum kış ortası?
Ya baba, yani Zahide'yi de alıp Ankara'daki eve yerleşeyim diyorum işte. Yani artık bundan böyle Taner'e yük olmanın bir anlamı yok ki.
Baba o nasıl laf Allah aşkına ya? Bir baba evladına yük mü olurmuş hiç?
İyi de oğlum Zahide'nin durumunu biliyorsun işte. Ben onu alıp gideyim diyorum işte. Ha evladım.
Yok yok yok. Yok ben müsaade etmem, istemem böyle bir şey. Kabul etmem. Daha yeni geldin ya zaten. Daha yeni kavuştuk seninle. Sen bak eğer anamı dert ediyorsan anam da kabullendi zaten. E çatılarımız da ayrı. He? Değil mi, ona bir şey desene ya sen de.
Ben ne diyebilirim ki oğlum? Baban kocaman adam. Gitmek isterse onun önünde duramam ya.
Bizim yollarımız ayrılalı zaten epey oldu.